Antep'ten gelen bir vatandaşın bakış açısıyla Maraş'ı bize yorumlayın.
Şimdi malum biliyorsunuz altı Şubat'ta on bir ili etkileyen Kahramanmaraş merkezli bir deprem oldu. iki yıl oldu üzerinde yaklaşık. Ee, Kahramanmaraş da bundan çok ciddi etkilenen şehirlerimizden birisi. Açıkçası ben bu kadar hızlı toparlanacağını tahmin edemiyordum. Ee, tüm yani burada emeği geçen tüm yetkilerden Allah razı olsun. Ee, bir Antepli olarak bugün Kılavuz'dayız. Daha önce de Menzelet'e geldim. Çok güzel mesire alanları var. Yani gerçekten ben çok beğeniyorum. Mesela bizim Gaziantep'te bu kadar geniş kapsamlı mesire alanları yok. Su yatakları çok zengin. Biraz tabii şehir emek istiyor. Yani burada emeği geçen tüm yetkililerden Allah razı olsun. Hızlı bir şekilde şehri toparlandı. Özellikle şehir insanının da yani sıcakkanlılığı, insanlara gelen dışarıdan gelen misafirlere böyle evinde ağırlıyormuş gibi bakmaları çok hoşumuza gidiyor. Onun için ben hemen hemen her hafta buradayım. Çok teşekkür ederim. Şehrinizi de çok güzel beğeniyoruz yani.
Peki hoş geldiniz diyelim. Çevre illerin hepsini de bekliyoruz diyelim burada.
Tamam inşallah. Ben tavsiye ediyorum bir Gaziantep'li olarak. Bizde de var mesire alanları ama dediğim gibi Kahramanmaraş biraz daha yaylak havası veriyor. Özellikle Menzelet olsun, e, Döngel olsun, e, burası şu anki bulunduğumuz ortam olsun çok muazzam bir yer. Yani genel olarak e, sadece böyle bakmamak lazım. Sanayi olarak da yeni yeni toparlanan bir şehir. Ben yani her gelişimde farklı bir Maraş görmeye bakıyoruz artık. İnşallah daha hızlı toparlanır. E, bir an önce şehir eskisinden daha güzel bir hal alır diyoruz.